Evet arkadaşlar, hepinize merhaba tekrardan. Biliyorsunuz ki bir önceki bölüm Nether'a gitmiştik. Elmasımızı bulmuştuk. İlk elmasımızı Nether'da bulduk, maden değil. Onun dışında işte birkaç bir şey daha bulmuştuk. Şöyle göstereyim. Bu bölüm elmas kazmamızı yapacağız. Sonra büyü masasını yapacağız. Artık büyü işine atılacağız. Umarım zevkli bir video olur. Hadi videoya geçelim. İlk elmas kazmamız vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Şimdi gideceğiz. Biraz lav alacağız. Sonra işte iki tane obsidyen yapacağız. İki tane miydi? Üç taneydi. Üç tane obsidyen yapacağız. Onu gelip işte o büyü masası için kullanacağız. Ondan sonra büyü masası için hani böyle güzel bir mekan yapacağız. Biraz çubuk kasacağız, gideceğiz işte kitap falan alacağız. Emerald alacağız. Evet, mükemmel. Öyle işte arkadaşlar. Umarım videoyu izlerken eğlenirsiniz. Aklıma şeye geldi. Keşke şuradaki hani şeyleri kapatmasaydım diye. Lavları. Onları kullanabilirdik ama yapacak bir şey yok. Evet. Aa, lav varmış lan burada. Lav nasıl oluyor? Obsidian nasıl oluyor ya? Böyle. Aynen. Altın blok burada kalmış ya lan. Diyeyim Nether'dan iki tane daha yapayım geleyim. Merhaba dayılar.
Arkadaşlar, herkese merhaba.
Şöyle olsa nasıl olur? Mesela şunu şuraya koysak. Olmazmış. Gidip bir tane daha lav alacağım derken oğlum burada obsidyen varmış zaten. Hemen kırmaya başlayalım. İlk obsidyenimizi de aldık arkadaşlar. Tabii şimdi buraları hızlandırılmış bir şekilde izleyeceksiniz. Evet, 3 obsidyenimiz oldu. Hadi gidelim. 3 obsidyen değil. 4 obsidyen diyor. Yanlış hatırlıyorum herhalde. 4 obsidyen, 2 elmas, bir de kitap da yanlış hatırlamıyorsam. Şunu kıracağım.
Şimdi arkadaşlar kitabımız eksik. Kitabımız vardı bir tane şeyle. Chest odamızda. Chest odamızda da hani bazı şöyle eşya çerçevesi ekledim. Onlar artacak. Şurada yapalım. Ve büyü masamız hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Büyü masasında yaptık.
Medan oko.
Arkadaşlar büyü masasında yaptık. Şimdi büyü masası için büyü masasını koyacağımız bir yer yapacağım. Sonra biraz gidip işte köylülerden kitaplık falan kitap alacağım. Öyle halledeceğiz buraları. Bakalım nasıl bir şey olacak. Arkadaşlar <clears throat> bayağı bir odun farmladık. Hani şimdi bizim bir köylü vardı oduna emerald veren. Ona gideceğiz. Bizim burada bir tane köylümüz vardı. Nerede lan o?
Hekimoğlu derler.
Sen miydin dayı? Ha ya. Ben geldim yine. Sen bana şunu ver bakayım. Biraz çubuk için şey yapacağım. Odun. Biraz daha yapalım. Level atladım mı lan? 7 tane emerald'ımız oldu. Şimdi bizim bir tane de kütüphanecimiz vardı. Merhaba dayı. 9'a kitaplık veriyor. İpeksi dokunuş, biz bunu almıştık. 9'a kitaplık çok pahalı be. Bunun şeyi nerede? Onu bir kıralım. Hani yerleştirelim. Başkası belki daha iyiye verir. Bir tane ben sıkıştırdığım köylüler vardı. Orada olabilir aslında güzel şeyler.
Bak bu da 9'a veriyor. Bu verimlilik 5'i 60 emerald. Bu dursun bakayım. Sen burada bir dur. Bunlardan bir şey almaz. Kazıkçı bunlar.
Va! Dolandırıldım la! Va! Para gitti la!
Lan biriniz alaydınız bari. Arkadaşlar o kadar denedim denedim. En az 9 emerald'a şey veriyorlar. Kitaplık. Hani bu kadar da şey olmaz be kardeşim. Adamlar resmen bizi soyuyor. Yapacak bir şey yok. Stick kasacağız. Ondan sonra kitaplık emerald alacağız. Kitaplık yapacağız. Öyle halledeceğiz. Yoksa kalacağız ortada. Bu arada şu da level atladı. Biraz stick aldım. Lan bir emerald da yay veriyor. Neyse. Gel bakalım sen şöyle. Al lan. Ne bakıyorsun oğlum?
Sana ne?
Kütüphaneci ol bana. Lan. Gel lan seni kurtardım. Hadi bana güzel bir şeyler ver. Gördüğünüz gibi 9 tane bir kitaplık. Yapacak bir şey yok artık. Böyle böyle alacağız kitaplıkları. Şöyle stick yapalım. Aldı herhalde onu da. Merhaba dayı. Al sana emerald. Gidip bir tane daha kitaplık alayım. Neyse arkadaşlar, ben video dışı bunları böyle kasarım. Kitaplıkları çoğaltırım. Şu anda şeyi yapalım biz. Büyü masasının olacağı yeri yapalım ki hani artık bir yerden başlayalım. Arkadaşlar kitaplık ne için önemli? Hani büyü basacağız ya, o zaman leveli XP'yi daha azalıyor ve bu bizim yararımıza oluyor hani. Arkadaşlar şuraya yapacağım. Şurayı şöyle kapattım. Tamam. Şimdi kastığımız odunlardan alalım. Şuradan. Şöyle. Tamam. Tamam. Bura böyle olacak. Ondan sonra biraz daha geniş mi yapsaydım diyeceğim de yeterli bence. Biraz odun lazım bize. Şöyle. Burayın yapım aşamasını biraz hızlandıracağım.
Arkadaşlar bura böyle oldu ama hani kitaplık az. Şimdi biraz da ben çubuk kasacağım. Ondan sonra kitaplıkları çoğaltacağım. Ondan sonra geleceğim. Burayı tamamlayacağız. Arkadaşlar köye de geldim. Gel lan buraya, seninle işimiz var. Yapıştır bana oradan evlatları. Artık vermiyor. Biraz sonra tekrar devam edeceğiz. Şunlar çubuk yapmaya devam edelim. Merhaba dayı.
4 tane verdi. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Evimize döneceğiz. Zaten alacağımızda da hani daha bir şey yapılmıyor. 9 emerald gibi bir kazık fiyatla bizi kazıkladıkları için yapacak bir şey yok. Şöyle bir uyuyalım. Kalktık. Allah. Kalkar kalkmaz yanımızda zombiyle uyandık ya. Şimdi şunu şöyle atalım. Kitaplıklarımızı alalım. Bir tanesini şuraya. Bir tanesini şuraya. Bir şuraya, bir şuraya. Mesela şunu koyalım. Şunu da şuraya koyalım. Verimlilik 1. Olmaz. Sana ne veriyor? Sana da verimlilik veriyor. Yine olmaz. Sana güç 1. Bu neden böyle düşük veriyor bilmiyorum da. Bir tane büyü basacağım ya ben bu bölüm. Koruma 1. Hadi lan koruma 1 basalım. Güzel oldu. Şunu da şöyle alalım. Koruma 1 göğsümüzü takalım. Arkadaşlar ilk büyümüzü de basmış olduk böylelikle. Hani bir dahaki bölüme falan kitaplık falan toplarım ben. Daha güzel olur. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.